Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Ferited ailesi Minecraft çok zor. Yanımda bugün Tarık var. Merhaba. Bugün Tarık'la birlikte arkadaşlar Minecraft'ın en zor halini oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir kalbimiz var arkadaşlar. Sadece bir kalbimiz var ve E, Tarık'la envanterlerimiz eşit arkadaşlar. Mesela Tarık'ın envanterine ne girerse ben bana da aynı şey geliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki tane biftek geldi. Ben bu iki bifteği atarsam arkadaşlar Tarık'tan da gidiyor. Ya etlerim nerede? <laughs> Etlerim bende Tarık. Neyse. Video like atmayı ve kanalımıza abone olup bir maç unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hedefimiz on bin like. Bu video on bin like gelirse arkadaşlar bu tür videoları devam edeceğim. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İlk önce şöyle bir odun kıralım Tarık. Bu arada arkadaşlar bir canımız var ve e, birimiz ölürse diğeri de ölüyor. Evet arkadaşlar sadece bir kalbimiz var ve birimiz ölürse diğeri de hasar alıyor arkadaşlar. Ve bir kalple bakalım hayatta kalacağız. Yaratıklarla savaşacağız ve geceyi geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım geceyi geçirebilecek miyiz? Bence geçiremeyeceğiz birader. Bence geçiririz Tarık ya. Bakın bu arada arkadaşlar Tarık balta yaptı. Direkt bana da geldi. <laughs> Ya baltamı sen niye kullanıyorsun? Tamam Tarık bekle Allah aşkına. Bakın arkadaşlar Tarık odun kazıyor, bana da geliyor. Tarık odunları aynen bir dönüştürsene, ben kendime bir kılıç yapacağım da. Tamam birader bekle, ilk ben yapayım sonra sen yaparsın. Tamam Tarık al sen kendine kazma yap ha, tamam. Kılıcı aynen kılıcı ortak bir yere koy da beraber kullanalım, tamam. Arkadaşlar şu an lan Tarık niye kılıcın yerini değiştirdin? Ya düzen yaptım. Tamam Tarık bir daha değiştirme. Tamam. Arkadaşlar ben de hayvan kesim birazcık. Ee, et falan pişireyim. Çünkü gerçekten açlığımız çok hızlı bir şekilde gidiyor. Yani koştukça arkadaşlar açlığımız bitiyor. Tarık o yüzden hızlı olsak iyi olur. Tamam birader tamam. Taş da kazalım. Hemen bir fırın yapalım bak aşırı. <laughs> Ya ne yaptın oğlum ya? Arkadaşlar öldük. Ya ne yapıyorsun ya? Tarık. <laughs> Birimiz öldüğü zaman arkadaşlar diğeri de ölüyor biliyorsunuz ki. Tarık eşyalarımız nerede? Bilmiyorum. Aa bak burada, Allah bulduk, tamam bekle. Bekle ben düzen yaptım. Tamam Tarık elleme düzeni, gözünü seveyim. Sen bir şey ellediğin zaman envanterinde benim de envanterimde yer değişiyor. Bunu biliyorsun değil mi? E biliyorum zaten envanterlerimiz ortak ve bir kalbimiz var. Evet arkadaşlar bir kalbimiz var. Tarık. Ha. Aklıma bir fikir geldi. Söyle. E, birbirimizi öldürelim. E, öldürünce ne oluyor? E, öldürünce açlığımız sıfırlanıyor. E, e, ölüp ölüp eşyamızı tekrar geri alırız. Böyle hayvan kesmemize gerek kalmaz. E, akıllı adam, maden indiğinde mi kendini öldüreceksin acıktığında? Aa o da doğru arkadaşlar. Sürekli kendimizi öldürecek değiliz ya. Neyse şu an kendimizi öldürürüz arkadaşlar ilk safhada. Sonra madene indiğimizde arkadaşlar e, yemeklerimizi pişiririz. Yemeklerimizi aç, aç yani açlığımızı doldurmaya çalışırız. Ki Tarık aşırı acıkıyoruz ya. Evet birader farkındayım. Sen asıl yaratıklar çıkınca ne yapacağımızı düşün. Evet arkadaşlar asıl o zaman daha kötü olacak. Çünkü yaratıklar çıkacak arkadaşlar az sonra. Çok az kaldı yaratıkların çıkmasına. Dur Tarık bekle. Ben bir yerde maden buldum. Madene ineceğim. Sen ne yapıyorsun? Ben de birader dolaşıyorum etrafta işte. Ne yapayım? Ha tamam oradasın tamam. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ben madene iniyorum. Umarım arkadaşlar önüme böyle yaratık falan çıkmaz. Vallahi çıkarsa arkadaşlar direkt ölürüm. Vallahi sen öl var ya, o eşyaları kaybet, ben sana göstereceğim. <laughs> Tarık bak lan, Tarık nasıl geldin? Birader ışınlandım yanına. He tamam. Gel Tarık gel, bak madendeyim. Tamam birader gel gel, kazalım beraber. Tamam Tarık gel, bak buradan devam edelim, gel beraber. Sen nereye çıkıyorsun? Taş kazıyorum. Tamam sen taş kaz, bekle. Ben de hemen bir çalışması koyacağım. Kendime bir taş kazma yapacağım. Bir kazmamızı güçlendirelim Tarık, al. Birazcık taş kazmayla kaz. Tamam birader, teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar bakın, zorluğunda şöyle bir avantajı var. Envanterlerimiz aynı. Mesela ben bir şey koyduğum zaman arkadaşlar Tarık'a da gidiyor. Tarık, Tarık bir şey koyduğu zaman bana geliyor. İki tane, iki tane yapmak zorunda değiliz. Evet arkadaşlar, bir tane kazmayla ikimiz geçirebiliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, o yönden çok avantajlıyız. Ama arkadaşlar bir kalbimiz var ve ortak envanterimiz olduğu için her şey çok sıkıntılı arkadaşlar. İstediğimiz gibi davranamıyoruz. Mesela ben şu an arkadaşlar bunu yere atsam. Lan ne yapıyorsun? Kazmamı geri ver. <laughs> Tarık böyle bağırmaya başlıyor arkadaşlar. Öyle de dezavantajımız var ve birimiz ölürse bütün eşyalar gidiyor. Artı eşyalarımızı geri alamıyoruz. Madende eğer lava falan düşersek çok kötü olur. Aa, meşale mi yaptın? He. Sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Bekle. Ben de o zaman sana ödül olarak şöyle yemek yapacağım. Bak ben bayağı acıktım. Ee, hadi kendimizi öldürelim birader. <laughs> Hayır Tarık, kendimizi öldürürsek iş biter. E, o zaman olmaz işte. Tarık kendimizi öldürmememiz gerekiyor. Şu anda kendimizi öldüremeyiz. Ee, ben sana dedim. Hani akıllılık yapacaktık, kendimizi öldürecektik açlığımızın dolması için. E, öyle bir şey olmuyormuş Tarık demek ki. <laughs> Neyse. Arkadaşlar biraz daha kömür kıralım. Hem ben, Tarık bence bu madende ev yapabiliriz. Hayır yapamayız. Neden biliyor musun? Neden? Çünkü bu madende yaratıklar doğabilir. Evet Tarık, o yönden de haklısın. Lan etler nerede? Ne bileyim. Dur dur Tarık. Lan etleri dokunma, bekle. Ben yiyeyim biz, bekle ben yiyeyim. Tamam şimdi sen ye bunu. Tamam yiyorum birader. Ye. Tamam Tarık yedi arkadaşlar ama envanterimin hala gitmedi. <laughs> Bende hala bir biftek daha var Tarık bak. Vallahi mı? Aa sen ne yapıyorsun burada? Bakayım ne yapıyorsun? Sen yoksa etleri benden saklıyor musun? Ya hayır ya, öyle bir şey yapmıyorum. Lan benden saklıyor musun bakalım onları? Ver bakayım sen bana onları. on dokuz tane domuz etini... Lan ne yapıyorsun lan? Ee, seni saklıyorum oraya. <laughs> Ya Tarık sen çıldırmışsın, kafayı yemişsin. Bekle ben şunu yiyeyim de. Bekle heh tamam. Tarık bir daha benden eşya saklamaya çalışma bak. Fark ettim, envanterimden bir bir eşyalar gidiyor. Tarık onları saklıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi gece oldu arkadaşlar. Tarık dışarı çıkıp biz yaratıklarla savaşmayı deneyelim mi? Neredesin lan? Deneyelim. Gel Tarık gel. Bence çok iyi olacak arkadaşlar. Şöyle böyle bir deneme yapalım. Ben bir kılıç yapıyorum Tarık, sakın dokunma. Tamam birader yap. Tamam. Çalışmasını kırabilirsin. Kır. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım gel Tarık. Sen de şimdi yaratıklarla savaşacağız, tamam mı? Tamamdır birader. Hadi bakalım gel Tarık gel. Hop.
Buradan çıkmamız gerekiyor Tarık bu arada. Biliyorum, yol yapıyorum senin için. Oo, teşekkür ederim. Ben de senin için yapacağım. Sağ ol benim e, canım benim. <laughs> Tarık ne diyorsun ya? Aha. Vallahi güneş batıyor arkadaşlar, az kaldı. Güneş biraz sonra batacak ve arkadaşlar yaratıklar doğmaya başlayacak. Tarık, kendini hazır hissediyor musun? Vallahi birader kendimi bir canlı hiçbir şey hazır hissetmiyorum. Sen? Ben hiç hazır hissetmiyorum arkadaşlar. Bir kalbimiz var. Tek bir yerden, en ufak bir yerden düşsek zaten ölüyoruz arkadaşlar. Evet, ikimiz de ölüyoruz. Bunun farkındasın değil mi? Eşyalarımız da gidiyor. Evet arkadaşlar, ama böyle bir riske girmemiz gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman bismillah diyoruz. Meydana iniyoruz. Gel bakalım Tarık. Geldim birader. Gel gel gel. Elinde kılıcın olsun, dikkat et. Tamam birader, ben senden daha dikkatliyim. Sen asıl kendine dikkat et be. <laughs> Tamam Tarık, ederim, bekle. <gasps> Zombiler orada, gel Tarık, gel gel. Onlarla savaşacağız. Birader bak ben sana diyeyim, bak örümcek de geliyor, bak örümcek de geliyor arkada. Lan lan örümcek örümcek, sakın ölme. Sakın hasar alma Tarık. Ya öldük ya. Aa Tarık. Ya oğlum ya. <laughs> Tarık tamam bekle, sakin ol tamam. Sakin ol. Aa Enderman geliyor. Allah kahretsin, Enderman geliyor. Tarık kaç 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 kaç. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Aa! Dur Tarık, sakın ölme, sakın ölme. <laughs> Aa, aa, lan Enderman geliyor. Lan oğlum bak vallahi ben korkuyorum ha. Ben gidiyorum birader, oyunu kapatıyorum. Tamam Tarık bekle bekle bekle. Arkadaşlar işte Minecraft bu kadar zor. Aşırı zor. Şu örümcekle savaşabilir miyim? Savaşa... Aa örümcekle örümceği öldürdüm. Gel Tarık bana yardım et. İki Creeper beni saldırıyor, bana saldırıyor. Tamam birader bekle, geliyorum, bekle bekle, sakin ol. Aa, aa. İşte bu. İşte bu. Hadi. Aha. Aha dur dur, patlamadı patlamadı. Aha işte bu. Oo Tarık biz proyuz biliyor musun? Evet birader, iskelete dikkat et, iskelete dikkat et. Aa, hadi işte bu. Arkadaşlar biz var ya aşırı proyuz ya şu anda. Evet arkadaşlar, fa- hani fakirle şu anda akıyoruz. Harbiden arkadaşlar hiçbir yaratık tarafından öldürülmedik. Tabi bebek zombi dışında. Bebek zombilere dikkat et. Tamam. Bekle. Bekle. Hop tamam bu öldü. Çok iyi. Gel buraya Creeper. İşte bu. Oh, patlama patlama, sakın patlama. Patlama sakın, patlatma Tarık, dikkat et. Patlarsa ne olur? Patlarsa ikimiz de ölürüz bak Tarık. Aman diyorum, bir kalbimiz var. Hadi bakalım. Aa iskeletler var arkadaşlar. Aa iskelet iskelet vuracak, iskelet vuracak Tarık Tarık. Oğlum dikkat et lan, okları sakın isabet etme sakın. Ah lan dur, sakın vurma. Sakın vurma. Allah sakın vurma iskelet, gözünü seveyim vurma. Hayır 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 Tarık kaç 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 kaç. Aa vuracak beni, vuracak vallahi billahi vuracak beni. Hop saklandım. Saklandım. Örümcek de geliyor. Örümcek de geliyor. Git buradan örümcek. Ah! Tarık öldüm ben. Ya oğlum var ya, işi yapacağın işe başlayacağım ya. <laughs> Tarık ne yapayım, yaratıklarla savaşmak aşırı zor arkadaşlar, her neyse. Gel buraya gel, kurtar beni, zombi geliyor oğlum. Tamam bekle Tarık ya, sen de beni kurtar, sen de beni kurtar kardeşim. Sen ölürsen ben ölüyorum, ben ölürsem sen ölüyorsun. Doğru. A ya oğlum yeter ya. Dur Tarık bekle, şu Enderman'ı öldürmeye çalışalım gel. Öldüremezsin, deneme boşuna. Deneme. Dur Tarık öldüreceğim, bekle. Deneme bence. Aa öldürdüm bak. Aa nasıl öldürdün lan? <laughs> Tarık öldürürüm ben kardeşim, bana denemediğimi demeyeceksin. Şu zombiyi de öldürdüm bak. Çok iyi arkadaşlar, müthiş gidiyoruz şu anda Tarık'la birlikte. Evet arkadaşlar, en iyisi bir ev yapalım birader, ne diyorsun? Yani e, ben ölmek istemiyorum artık daha fazla. Tamam Tarık gel, sen de bir ev yapalım o zaman. Ama evimiz nasıl olsun biliyor musun? Böyle dağın içine yapalım, böyle toprağın içine. Allah bak iskelet geliyor Tarık, iskelet geliyor bak. Kurtar beni Tarık.
<laughs> Ya ben var ya arkadaşlar fakiri kendi elimle öldüreceğim. Ah, ah, ah. <laughs> Ya ya birader vallahi yapma şunu ya lütfen. Tamam bekle bekle. Aa, Tarık önüm ön, önüme geçme, önüme geçme. Tamam birader yanlışlıkla sana vuruyorum. Dur dur tamam heh. Arkadaşlar şimdi bir ev dikmeye çalışacağız. Bakalım dikebilecek miyiz? Şöyle ne yapalım Tarık? Harbiden birader bir ev yapalım ya. Bir kürek yap birader ilk önce, dur bir. Ben bir kürek yapacağım, bekle. Tamam mı Tarık? Şöyle güzel güzel bir ev yapalım ya. Tamam birader bekle ben yapıyorum. Ta- yap Tarık hadi. Bekliyorum. Tarık güzel bir ev yapıyor arkadaşlar. Ev bittiği zaman videoya başlatacağım. Evet, evimizin kapısını da şöyle koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tarık bizim için bir köpek kulübesi, pardon ev inşa etmiş. Ya ne köpek kulübesi be, Allah Allah, ev işte var bak. Başını koyabildiğim bir yer. Tamam Tarık, başımızı koyabiliyorsak bari camlar açık olan bir yere koymayalım da Creeper girip patlamasın ha. Evet, Tarık'ın inşa ettiği ev arkadaşlar bu kadar işte. Tarık'ın hayal gücü ve zekası. Ya bak bana dalga geçme. Vallahi öldürürüm seni ha. <laughs> O bak yatak da koydu. Maşallah kardeşim, yatak için bayağı yer var yani. Bak ben de koyuyorum buraya. Bak ah, neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar yavaştan. Video like atmayı ve lan Tarık ne yapıyorsun? Kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. İki videoda lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Like at, kanala abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Lütfen bildirimleri aç ve kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak ve hoşça kal. Sağda solda iki tane video çıktı. İki video lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.